Düşünüyoruz ve çok heyecanlıyız. Biz diyoruz ki makam, mevki, şan, şöhret hiç önemli değil değerli arkadaşlar. Önemli olmadığında kurulan komisyonlarda görüyorsunuz. Hiç kimsenin, hiç kimsenin yerinde gözü yok. Biz hizmet olsun yeter ki. Hizmet yapalım, anılalım diye. Ölürsek dahi bile bir gün eserlerimiz kalsın, iyi şekilde konuşulalım diye bu hizmeti yapıyoruz, kalbimizle yapıyoruz. Burada Adım Adım Türkiye projesini ilk defa başlattık. İllerimizi geziyoruz, tarihi yerleri görüyoruz, dokunuyoruz, havasını kokluyoruz. O yukarıda gördüğünüz sessiz oda, kitap okuma odasında 150'ye yakın gönüllü gelip kitapları okuyorlar. Çok değerli kitaplar okunuyor. Çocuklarımızı hiç aklımızdan gitmiyor. Onlara da bir sürü etkinlikler yapılıyor. Gençler, özellikle gençler, geleceğin yöneticileri, geleceğin büyükleri olacak gençler, onlar için de ne yaptık, göreve geri gelmez Gençlik Komisyonu'nu kurduk ve o günden itibaren gerçekten bu komisyon oturdu. Bütün gençlerime saygılarımı, sevgilerimi, selamlarımı sunuyorum. Kadın Komisyonu. Evet, Kadın Komisyonu da oturmak üzere arkadaşlar. Çok değerli faaliyetler yapılıyor Kadın Komisyonu'nda da. O da oturacak inşallah. Daha bütün kadınlarımızı, bayanlarımızı da bu mücadelenin içine katmak için ne gerekiyorsa bütün fikir ve düşüncelere açık olacağız. Onları da yanımıza alacağız. Çünkü ne olursa olsun, temizlik olsun, sağlık, sıhhat olsun, kadınsız olmuyor. Bütün kadınlara da buradan saygılarımızı, sevgilerimizi, hürmetlerimizi sunuyoruz. Onlara yapılan şiddeti kınıyoruz. Bu kadar büyük bir işler başarıldıktan sonra elbette ki iyi bir demokrasi, eşitlik, adalet var. Ama yalnız bizim ailemizde disiplin, düzen de var arkadaşlar. Biz her zaman kuraldan, disiplinden, düzenden yanayız. Çünkü hiçbirimize zarar gelmesin.
Güzel bir aile olalım. Varsa sorunlarımızı birlikte halledelim. Ve bunu da yapmaya başladık, yapıyoruz. Elbette kusurlarımız, eksikliklerimiz var. Dört dörtlük değiliz. Ama tecrübe ediniyoruz. Hataları görüp tecrübe ediyoruz. Önemli olan hataları yapıp hatadan dönmektir. Hata insanı bazen başarıya bile götürür. Başarılar değerli arkadaşlar paylaşıldıkça güzeldir. İşte biz burada ne yapıyoruz? Başarılarımızı birlikte başarıyoruz. Devamlı çevremizde olsun, gittiğiniz yerlerde olsun, lütfen rica ediyorum bu başarıları bahsedin. Bu başarılarımızı söyleyin ki daha da çoğalsın. Başarısızlıklar da paylaşıldığı zaman çok güzeldir değerli arkadaşlarım. Başarısızlıklarımızı da birlikte paylaşalım. Üye toplantılarında olsun, gerekli platformlarda olsun, gruplar halinde birlikte gelin veya teke tek gelin, onları da paylaşalım ki başarısızlıklarımız aza insin. Az olsun. Biz elbette ki mükemmele ulaşmak istiyoruz. Daha iyiye ulaşmak istiyoruz. Elimizden geldiği kadar da bunu yapmaya razıyız. Değerli komisyonlarımızı kurduk. İlhan arkadaşımın da söylediği gibi biz derneğimizin daha da gelişmesi, daha da kalkınması, daha da demokratik hale gelmesi için ne gerekiyorsa yapmaya razıyız. Evet, yönetim kurulumuz hepsi burada. Şube sekreterimiz Yüksel Başkesen burada. Çok değerli çalışmalarıyla, seminerleriyle bize hizmet veriyor değerli arkadaşlar. Yüksel hocamı saygıyla, sevgiyle sizin adınıza selamlıyorum. Şimdi değerli arkadaşlar, Nazife Cabacı Başkan Yardımcımız.
Hem bir bayan olması, hem bir anne olması, hem de büyüğümüz olması nedeniyle derneğimizde çok gerekli ve bizlere yardımcı ve büyüklük yapıyor. Bizlerin yanında oluyor. Yanlışlarımız varsa yanlışlarımızı söylüyor. Doğrularımız varsa doğrularımızı söylüyor ve bayanların örgütlenmesinde olsun ve derneğin bütün yapılacak işlerinde gerçekten çaba ve gayret gösteriyor. Sizlerin adına selamlıyorum Nazife Cabacı ablamızı. Değerli arkadaşım, yılların dostu, aynı yaşta olsak abi dediğim ve birlikte mücadele verdiğim, yıllarca beraber olduğum Lokman Aydoğan, buranın giderleri olsun, gelirleri olsun, kendi çaba ve gayretleriyle bizlerin de yanında olarak bizlere yardımcı oluyor. Onu, Lokman Aydoğan'ı da selamlıyorum. Nigar Mandacı Hanım, Eğitim ve Kültür